Saatte 900 tane maske üretim kapasitesine sahibiz. Günlük olarak da 7200 adet maske üretimi yapabilmekteyiz. Ancak talebi karşılayamama durumunda bu sayıyı iki vardiya şeklinde üretime geçtiğimizde günlük ortalama 15.000 adet maske üretim kapasitesine sahibiz. Sadece Mersin'den değil, çevre illerden de siparişler gelmeye başladı. Bakanlığımızın Mersin ilimizin adını duyurmasıyla birlikte Adana, Kahramanmaraş, Karaman gibi çevre illerden de yoğun olarak talepler gelmeye başladı. An itibariyle bu talepleri alıyoruz ve üretimle beraber siparişleri karşılamaya başladık. Ciddi bir açığı kapatacak. Şu anda neredeyse kara borsaya düşmüş durumda. Fiyatlar artmış durumda. Bizler hiçbir kar marjını düşünmeden sadece üretim maliyetini ortaya koyarak piyasaya çok uygun fiyatla ve piyasanın ihtiyacı olan ürünü üretmeye hazırız.
Ülkemizin çok büyük ihtiyacı var. Bu süreci en sağlıklı şekilde atlatabilmek için bu desteği böyle büyük yüreklilikle tüm ekibimizle vermeye hazırız. Meslek liselerimizin üretim basamağında çok önemli bir yeri bulunmaktadır. Bu anlamda da gerçekten ülkemizin en ihtiyacı olduğu dönemde, bu sıkıntılı dönemde okulumuz olarak Mersin İl Milli Eğitimimiz ve okulumuz olarak Mersin İl Milli Eğitim Müdürümüzün destekleri doğrultusunda böyle bir sürece destek vermek bizler için gurur verici ve en kısa sürede inşallah bu süreci atlatmayı umut ediyoruz.